Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni paylaşımlarından, fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de en son paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.